Sezon başında düzenlenen FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda inanılmaz bir performans sergileyen Gonzalo Garcia, Real Madrid formasıyla altı maçta dört gol ve bir asist üretmişti. Ancak sezon başladığında işler değişti. yirmi bir yaşındaki santrfor, dakika bulma konusunda ciddi anlamda zorlanıyor. Teklifleri açıklar Real Madrid yönetimi, altyapıdan çıkan genç futbolcunun tecrübe kazanması için onu kiralamaya sıcak bakıyor. Peşinde ise şu kulüpler bulunuyor: Aston Villa, Leeds United, Brighton, Eintracht Frankfurt, Wolverhampton, Stuttgart. Ülkemizden Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin de devreye girebileceği öğrenildi. İlk hedef Sörloth. Fenerbahçe'nin golcü konusundaki ilk hedefi Sörloth. Ancak Atletico Madrid'le anlaşılamazsa, mecburen farklı adreslere gidilecek. Gonzalo Garcia'nın da listede bulunduğu öğrenildi. Beşiktaş ise teklif gelmesi halinde Abraham'ın satın alma opsiyonunu kullanacak. Sonrasında İngiliz futbolcu satılacak. Kartal'ın listesinde de Gonzalo Garcia var. bir nokta sekiz iki boyundaki futbolcu ise düzenli forma giyebileceği bir takım istiyor.